Evet değerli dostlar, Teknik Taktik YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Yine sizi ilgilendiren kritik ve gerçek analizlerle birlikteyiz. Kripto piyasasına dair güncel ve doğru analizleri kaçırmamanız için sizlere abone olmaya, beğenmeye ve aynı şekilde yorumlarda sorularınızı ve görüşlerinizi bildirmeye davet ediyorum diyerekten analizimize geçelim. Tekrardan Ethereum'u analiz edeceğiz. Bizim verdiğimiz seviyeler eşliğinde belli başlı hareketleri, marjları yukarı doğru açtı. Ama yine esasen her zaman ifade ettiğimiz makro bir seviye vardı ki o seviyeden bir satışla karşılaştı. Piyasanın şu anki durumuna bakacak olursak zaten ciddi bir satış baskısının ve arz çoğunluğunun hissedildiği bir ortam. Şu an için talebin pahalılaştığı ve net bir şekilde fiyatların ucuzladığı bir piyasadayız. Gündem kötüleşti. Özellikle dün Trump'ın yaptığı bir röportaj vardı ve o röportajda aslında dünya gündemini daha fazla gelecek belli başlı demeçler kullanıldı. Bundan dolayı piyasalarda şu an için bir düşüş hareketi görüyoruz. Özellikle dünden beri. Peki Ethereum'u analiz edecek olursak öncelikle her zaman ifade ettiğimiz bu makro seviyeleri bahsedelim. Çünkü bu makro seviyelerde bizim bir düşen trendimiz vardı. Bu düşen trend üç bin sekiz yüz seviyelerinde artık vadesellikten kaynaklı kesişim halindeydi. Bu önemliydi. Çünkü özellikle baktığımız zaman altı Ocak'ta tepe hareketi yapmıştı. Ve üç bin yedi yüz elliler yani yaklaşık elli puan marj aşağıda bir redle karşılaştı bu tepe hareketi. Düşen trendine tekrardan yakınlaştı ve buraya yakınlaştıkça satış baskısının arttığını gördük. Ve daha sonrasında aşağı yönlü adeta sert bir düşüşün, özellikle dediğimiz gibi yedi Ocak'tan itibaren sert bir düşüşün varlığı şu an için söz konusu. Bu düşüşle birlikte esasen bakacak olursak üç bin beş yüz elli sekiz dolar yatay seviyemizde aşağı yönlü tekrardan ihlal edilmiş oldu. dört saatlik grafiğe bakıyoruz. Bunu unutmamak gerekir. Daha çok mum sayısı görebilmek ve analizi daha doğru yapabilmek adına dört saatlik bazlı grafiği şu an için kullanıyoruz. Peki üç bin üç yüz elli sekiz dolar neden önemli bir seviye? Ekranda da görüldüğü üzere bu seviye mikro vadede piyasanın önem atfettiği bir yatay seviye. Gerek destek olarak gerekse direnç olarak kullanılan bir seviye. O yüzden Ethereum'da üç bin beş yüz elli sekiz dolarlar şu an için kritik bir öneme sahip. Burada özellikle ikili bir tepe hareketi görüyoruz. Bu ikili tepe hareketinde fiyatın özellikle bu ikili tepe hareketinin geniş bir marjda yaşanması da önemli. dört bin doksanlardan üç bin beş yüz elli sekizlere kadar yaşanan ciddi yukarı yönlü bir marj görüyoruz. Yani yaklaşık yüzde on beşlik bir marjdan bahsediyoruz bu ikili tepe oluşumunda. Ve bu ikili tepenin boyun bölgesinin de üç bin üç yüz elli sekiz yatay seviyesi olduğunu grafikten net bir şekilde görebiliyoruz. Aynı şekilde fiyat on dokuz Aralık seansında aşağı yönlü hareketini devam ettirdikten sonra bile Burada yukarı yönlü satış noktası üç bin üç yüz, üç bin beş yüz elli sekiz dolar seviyesi olarak gözükmekte. Şimdi bizim her zaman ifade ettiğimiz gibi makro vadede Ethereum'da önemli bir yatay seviyemiz vardı. üç bin üç yüz kırk beş dolar seviyesiydi. Bu dört bin sekiz yüz altmış sekiz dolarlardan bin sekiz yüz yirmi iki dolarlara kadar yapılan, pardon sekiz yüz seksen bir dolarlara kadar yapılan düşüş trendinin altın oranı. Fibonacci sıfır altı yüz on sekiz seviyesi üç bin üç yüz kırk beş dolar, bu yüzden bizim için önemli bir yatay seviyeydi. Şimdi üç bin beş yüz elli sekiz dolar şu an için baktığımız zaman aşağı yönlü ve hacimli bir şekilde. Aynı zamanda gövdeli kırmızı mumlarla birlikte aşağı yönlü ihlal edilmiş durumda. O yüzden artık üç bin beş yüz elli sekiz dolarlar Ethereum'da kısa vadede önemli bir direnç seviyesi olması özelliğini koruyacaktır. Aynı şekilde az önce ifade ettiğim üç bin üç yüz kırk beş dolarlarda zaten makro vadede önemli bir talep noktası, bir destek noktası iken şu an için baktığımız zaman yine aşağısına fiyatladığı için bir direnç görevi görecektir. Özellikle bu aşağı yönlü, yani on dokuz Aralık seansında üç bin beş yüz elli sekiz yatay seviyesi aşağı yönlü kırıldıktan sonra bir talep oluşturma potansiyeli bakımından üç bin üç yüz kırk beş, kırk beş dolarlar önemli bir destek noktasıydı. Ama aşağı yönlü kırıldığı senaryolarda ise öne çıkan bir başka destek noktamız daha var ki şu an için hali hazırda canlı olarak oradan bir taleple karşılaşmış durumda. Şimdi buradaki talebin kalıcı olabilmesi ve aşağısına kapanışı yap-, yapmaması gayet kritik bir öneme sahip olacaktır. Çünkü üç bin iki yüz on dolar seviyesi baktığımız zaman Ethereum'da yine aynı şekilde fiyatın temas sayısı bakımından gerek direkt direnç gerekse destek olarak kullanılması bakımından önemli bir yatay seviye olarak karşımıza çıkmakta. Hangi senaryoda? üç bin beş yüz elli sekiz ve üç bin üç yüz kırk beş dolarların aşağı yönlü ihlal edildiği durumda, senaryoda. Ve şu an içinde bu senaryonun yaşandığını net bir şekilde zaten görüyoruz piyasadaki bu satış dalgasıyla birlikte. O yüzden kısa vadede şu an için en mikro vadede üç bin iki yüz on dolarlar Ethereum'da önemli bir talep potansiyeli taşımakta ve bu yatay seviye bir destek seviyesi olarak karşımıza çıkmakta. Buranın aşağı yönlü kırılması durumunda satışların tekrardan sertleşmesi ve bir önceki makro dip seviyesi olan üç bin dolarlara doğru bir hareketin beklenebilmesi muhtemel olabilir. Peki Ethereum'da tekrardan yukarı yönlü senaryonun gerçekleşebilmesi için kırılması ve ihlal edilmesi gereken seviyeler hangisi? Buna odaklamamız gerekirse en baştan beri verdiğimiz seviyeler vardı. Haliyle bu seviyelerin aşağı yönlü kırılması satış baskısını daha da arttırmıştı.
Yukarı yönlü bir senaryo için bu bahsedilen seviyelerin tekrardan yukarı yönlü ihlal edilmesi ve kırılması gerekir. O yüzden benzer seviyeleri yine vereceğiz. üç bin üç yüz kırk beş dolarlar şu an için fiyat aşağısında seyrettiği için önemli bir direnç seviyesi ve buranın kırılması dahilinde üç bin beş yüz elli sekiz dolar yatay seviyesine kadar bir talep ucuzlaması ve fiyat pahalılaşması beklenir ki üç bin beş yüz elli sekiz dolarların tekrardan yukarı yönlü kırılması durumunda fiyatta makro vadede düşen trendine doğru tekrardan bir hareketin gelmesi söz konusu olabilir. Bu da üç bin yedi yüz seksen dolar bölgesini temsil etmekte. Ki zaten üç bin yedi yüz seksen dolar seviyesi yukarı yönlü kırıldığı zaman makro vadede tekrardan düşen trend ihlal edilmiş olacak. Aynı buradaki senaryodaki gibi, ama Ethereum'da esas yükselişlerin yaşanabilmesi için aradığımız en temel şart dört bin on dört dolarlar üzerinde günlük ve haftalık kapanış, yani kalıcılık senaryosunun yaşanması olacaktır. Diyerekten burada analizimizin sonuna gelelim. Dediğimiz gibi her zaman ifade ediyoruz. Ethereum'da tekrardan ciddi bir şekilde makro yükselişlerin yaşanabilmesi için ve hatta bu makro yükselişlerin daha parabolik bir hal alabilmesi için dört bin dolarlar kesin kırılması gerekiyor. Onun dışında kısa vadede, mikro vadede şu an için ise üç bin üç yüz kırk beş dolar yukarı yönlü ilk direnç seviyemiz, aşağı yönlü ilk talep noktamız ise üç bin iki yüz on dolar seviyesi olarak karşımıza çıkmakta diyerekten analizimizin sonuna gelelim. Kripto piyasasına dair güncel ve doğru analizleri kaçırmamanız için sizlere abone olmaya, beğenmeye ve aynı şekilde yorumlarda sorularınızı ve görüşlerinizi bildirmeye davet ediyorum diyerekten hepinize başarılar diliyorum.